Merhaba arkadaşlar, 19 Ocak Cuma iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumuyla futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik, kasa, kupon için farklı oran maç ekleyebilir. Spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat 21 Hollanda Eredivisie'ye Excelsior Heerenveen maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Excelsior oynadığı en son karşılaşmada PSV 3-1 kaybetmiş. Spakenburg'u 3-2 yenmişti. Eagles'la 1-1 berabere kalmış. Twente'ye 4-2 mağlup olup Waalwijk'le 2-2 berabere kalmıştı Excelsior. Heerenveen'in form durumuna baktığımızda Zwolle'ye 2-2 berabere kalmış. Almere City'ye 4-2, Vitesse'ye 1-0, Volendam'a 2-1, PSV ise 2-0 mağlup olmuştu Heerenveen. Excelsior ile Heerenveen arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ikinci yarı 0-5 üst. Saat 21 İtalya Kupası Inter Lazio maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Inter oynadığı en son karşılaşmada Monza'yı 5-1, Verona 2-1 yenmiş, Genoa ile 1-1 berabere kalmıştı. Lecce 2-0 yenip Bologna 2-1 mağlup olmuştu. Lazio'nun form durumuna baktığımızda Lecce'yi 1-0, Roma'yı 1-0, Udinese'yi 2-1, Frosinone'yi 3-1, Empoli ise 2-0 mağlup etmişti Lazio. Inter ile Lazio arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ikinci yarı 2.5 alt. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni
futbol ve bahis günlük iddaa sağlam taktikleri
yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça